Süleyman Alp T V kanalından hepinize merhabalar saygıdeğer ve sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önümde görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bundan sekiz dokuz ay önce çektiğim REEDER S yirmi üç Pro Max adlı videom neredeyse yüz binden fazla izlendi. Hatta yüz binden fazla izlendi. Kanalda en fazla izlenen videom oldu. Ve bugün bu telefonun U K T yani uzun kullanım test videosunu hazırlamak istedim. Telefonu yaklaşık dokuz aydır tanıyorum ve biliyorum. Güzel deneyimlerim oldu olmadı. Bugün sizlerle beraber A'dan Z'ye kendi bakış açımla sizlere inşallah bu cihazı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar baktığımız zaman bana çok fazla kötü yorum geldi. Yani özellikle S yirmi üç Pro Max videoma. Neden kötü yorum geldi? Sen nasıl Türk malı bir telefon markasını eleştirebilirsin? Zaten diğer markalarda işte e, farklı isimleri kullanmıyor mu? Çünkü ben o videoda evet videodan sonra birazcık fazla eleştirmişim, bunun farkındayım. Ama yine bile gerçekten bazı yorumlar şiddet olabilecek düzeyde kötü yorumlar vardı. Arkadaşlar şöyle, ben hep şundan dolayı şöyle yorumlara cevap verdim. Ben kendi ülkemin ürettiği bir markanın neden kendi ismi yok diye hep bir o açıyla baktım. Yani neden S yirmi üç koyuyorsun? Çünkü o zamanlar S yirmi üç vardı. Daha S yirmi dört çıkmış değildi. S yirmi üç vardı. S yirmi üçü Samsung'dan alıyorsun. Pro Max'i de iPhone on cihazlarından alıyorsun. Bu benim hoşuma gitmemişti ki hala bile hoşuma gitmiyor. Yani S yirmi üç Pro Max denilince insanlar bir şaşırdı kalır, bu hangi telefon diye. Bundan dolayı kötü. Mesela şöyle bir şey yapabilirlerdi. Örnek veriyorum S altmış koyabilirlerdi. S doksan koyabilirlerdi. S doksan işte Max koyabilirlerdi. Böyle olsaydı belki bu kadar eleştirilebilir bir gözle bakmazdım. Kutudan neler çıktığına bir bakalım. Kutumuzdan sadece telefonumuz ve bir tane de Type-C kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Yakın çekimlerden görüyorsunuzdur zaten. Şöyle alt kısımda şu alt kapakçık yerinde bir adet Type-C kablo var. Konumlandırılmış. Bunu söyleyebilirim. Karton bir kutudan yapılmış ve bu kutu güzel hissettiriyor. Yani böyle farklı bir izlenim bırakıyor. Belki maliyet az oldu diye bunu kullandılar ama güzel bir kutu olduğunu belirtebilirim. Yani benim hoşuma gitti. Sadece telefonun görünümüne gelelim. Arkadaşlar telefon ilk elime aldığımda da çok kalındı. Birkaç zamandır kullanıyorum, yine bile çok kalın. Yani hala alışamadım. Yani biz diyoruz iPhone'un kenarları çok kalın diye. Bu telefon ondan daha da kalın. Bir de bu telefonu kılıfla kullansanız hele zaten o zaman çok daha kalın oluyor. Arkadaşlar telefonumuzun ekranına gelelim. Telefonumuzun ekranı. Yani burada çok fazla teknik detay vermeyeceğim. Teknik detay verdiğim video var. Sadece arkadaşlar birazcık yorumlayarak bunları anlatacağım size. Telefonumuzun ekranı altı nokta elli bir inç, I P S L C D yedi yüz yirmi bin altı yüz H D Plus iki yüz yetmiş P P R arkadaşlar. Telefonun ekranı yani size şöyle izah edebilirim. Çok güzel bir ekrana sahip değil. Zaten beş bin lira civarındaki telefon arkadaşlar. beş bin lira civarındaki bir telefonda zaten böyle bir özellik bekliyoruz. Yani ekranı çok abartarak beklemiyoruz. Ama birazcık daha belki de iyi, iyi olabilirmiş. Ama böyle gazete okuyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz telefondan, WhatsApp kullanıyorsanız tabii ki de yeter. Bataryamıza gelelim. Bataryamız beş bin miliamper, bir günü rahatlıkla çıkardığınızı söylemek isterim. Zaten arkadaşlar birazcık da şöyle bir telefon. Yani şimdi dışarıdan bakılınca sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı, beş yüz on iki veya bir terabaytlık seçenekleri var. Yani baktığımızda bunlar sadece amiral gemisinde olan gigabyte modelleri. Bundan dolayı diyorsunuz ki ya abi Sen nasıl dersin bu telefonu, öyle bir izlenime kapılmayın. Çünkü baktığım zaman mesela işlemcisi maalesef ki çok yeterli değil bu hafıza birimli olarak kıyaslanınca. Type-C'den şarj olabiliyor arkadaşlar. bir bir buçuk saatte telefonumuz şarj oluyor. Ana kameramız kırk sekiz megapiksellerinde arkadaşlar. Diğer kameralarda sensör kameraları. Yani çok beğendim mi? Yani beş bin lira fiyat skalasında başka işte Omix'in telefonları var. Ya zaten arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, on bin liranın altına bir telefonun modeli inince genelde birçok şeyler aynı oluyor tüm model fiyat skalasında. Hep bir de ülkeme gelip ülkeme kazanç sağlamak istiyorum derseniz tabii ki de bu defa REEDER'ı tercih edebilirsiniz. Çok fazla bir şey beklemiyoruz. Bununla beraber yine de çok kötü bir değerde değil. Ön kameramız arkadaşlar yirmi dört megapiksel değerinde. Bu kameramızda yani fena değil. Yani yine tabii ki de bir Samsung A beşleri kadar bile değer alamıyoruz. Yine de ışık fazla olan yerlerde yine böyle sizi kurtaracak kadar fotoğraf çekebiliyor. Evet arkadaşlar, şu anda beni REEDER S yirmi üç Pro Max'in ön kamerasından duyuyorsunuz ve işitiyorsunuz, yani görüyorsunuz. Sesim ve görüntüm şu anda bu şekilde. Yani rüz-, çok rüzgar var şu anda. Sesim çok net gelmeyebilir.
Arkadaşlar gelelim tasarıma. Siyah, altın, kırmızı, beyaz, mavi ve pembe olarak altı renkle beraber geliyor. Benim elimde olanı mavi ama böyle bebek, bebek mavisi gibi. iPhone on beşler, iPhone on dört mi iPhone on beşler öyle çıkmıştı bebek mavisi diye. Birazcık benziyor. Bu renk çok tercih edilir mi, edilir mi bilmiyorum ama benim elimdeki bu renk. Temel donanıma gelelim. Bir telefon alacağımız zaman özellikle kendi şahsım adına söylemek gerekirse en fazla baktığım konu. Telefonumuzun temel donanımında arkadaşlar. Telefonumuzun kalbi, diğer insanlara göre de beyni Unisoc T altı yüz altı işlemcisiyle geliyor. sekiz gigabayt RAM'de eşlik ediyor. Bendeki iki yüz elli altılı beş yüz on iki veya bir terabaytlığı var ama yani arkadaşlar beş yüz on ikili bu telefonu alıp ne yapacaksınız? Ya bir terabaytlı alıp bu telefonda ne yapacaksınız? Bundan dolayı iki yüz elli altı bile aslında böyle bir telefon için fazla. Ama sekiz gigabayt RAM olması yani yine de çok eleştirdik. Yine de bir hızlılık katıyor telefona. Yani çok da yavaş değil. Piyasasındaki diğer telefonlar daha yavaş. Mesela Omix'in telefonları daha yavaş bu telefona göre. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, REEDER uzun süredir telefon çıkarmıyor. Belki de yakın zamanda çıkartırsa videosu yine gelir. S on dokuz Max Pro S diye bir e, telefon vardı. Onu da buradan ulaşabilirsiniz. O video buradan ulaşabilirsiniz. S on dokuz Max Pro S'e ki o telefon bence bu telefondan daha güzel. Yani size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi buradan çıkacak linkle de bu telefon asıl yani ilk çektiğim kutu açılışı ve incelemesine ulaşabilirsiniz. E şimdi çok gömdük ama sekiz gigabayt RAM'de arkadaşlar çok da fena değil. Yani tabii ki de bir hızlılık telefona katıyor. Bazı işlerde hızlı açılıyor. Telefonun birçok şeyi hızlı kullanabiliyorsunuz. Kamera
Yine hızlı açılıyor. Yani bu tür şeyler güzel. Arkadaşlar işletim sistemimize gelelim. Bu telefon birazcık eski, yani yaklaşık hemen hemen bir yıl önce çıktığından dolayı Android on üç ile beraber geliyor. Güncelleme alıyor mu? Hiçbir yerde bulamadım. Büyük ihtimalle güncelleme alır bir iki tane daha. Kablosuz ağda Bluetooth beş nokta sıfır ile beraber geliyor. beş nokta iki ile beraber gelebilirdi. Çünkü şu anda beş nokta dörtler var yani. beş nokta iki ile gelebilirdi ama zaten Bluetooth nadir kullandığımız şeyler veya kullansak bile beş yeter yani. Suya ve toza dayanıklılığımız maalesef yok. Bu fiyatta gerçekten şaşırdığımız bir durum. Yan tarafta on off düğmemizde bir parmak izi okuyucumuz var. Bu şekilde gayet güzel. Bastığımız zaman direkt telefonumuz açılabiliyor. Çift hat takabiliyoruz. Bu da güzel bir şey. Hep yurt dışına çıkıp böyle amcanıza dedenize alırsınız. Hep böyle yurt dışına çıkıp gelirse bu da güzel bir hal alanına geliyor. Arkadaşlar şimdi velhasıl kelime gelelim. Şimdi arkadaşlar telefon, yani ben çok eleştirmiştim. Hala da eleştiriyorum. Özellikle Türk malı bir telefon markasına ben açıkçası böyle bir ismi yakıştıramadım. Yani keşke deseydiniz ki işte S altmış Max deseydiniz, attım kafamdan. C elli beş deseydiniz. Realme mesela böyle şeyler kullandı. Gidip iyi bir markanın şeyini kullanmadı. Kamera dizilimine gelirsek, ya buraya da çok laf ettim, bana çok kızmıştınız. Ya burada çapraz bir kamera var ve bu bence açıkçası bana sorarsanız çok hoş durmuyor. Bu da iPhone'dan çalınmış bir tasarım. Telefonun önüne kavis olarak kötü. Yani bizim ekran kas dediğimiz bir olay var. Bu ekran kas olayı arkadaşlar maalesef ki bu telefonda kötü. Yani burada yazmıyor bile ama ekran kası çok güzel değil. Yani biz bu çene kısmı dediğimiz şu boşluk çok fazla burada var. Bundan dolayı deneyim konusunda telefon çok büyük duruyor. Maalesef ki böyle. Arkadaşlar yani eğer Türk malı bir telefon markası alabiliyor, almak istiyorsanız bu telefon mu S on dokuz Max Pro S mi diye sorarsanız tabii ki de S on dokuz Max Pro S. O telefon daha güzel duruyor. Elde daha güzel bir izlenim bırakıyor. Kendi şahsım adına size böyle söyleyebilirim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer böyle veya bu telefonun farklı şekilde farklı bir videosunu çekmemi istiyorsanız, sadece oyun deneyimle alakalı bir video, yorumlar bölümüne yazabilirsiniz veya kanal veya videomuzu beğenerek de bunu bize gösterebilirsiniz. Eğer bu video güzel izlenirse bu telefonla ilgili bu telefonla ilgili bir tane daha video yapmak istiyorum. Her zamanki gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarım ve sevgilerim sizlerle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.